Şu anda PKK nerede? PKK şu anda Kandil'i terk etmiş durumda. Yani Irak'ın kuzeyinde PKK'nın çok fazla bir varlığının olduğunu söyleyemeyiz. Peki PKK nerede? PKK 2-3 yıldır Suriye'de bir devlet kurmaya çalışıyor. Yani PKK orada. Şu anda Irak'ın kuzeyinde, özellikle Suriye ile Irak arasında kalan bölgede 2002 yılına kadar, 3 yılına kadar çok güçlü bir Türkmen varlığı vardı. Türkmenleri burada bölücü terör örgütü ve bu Barzani grubu Amerikalılarla beraber üzerine harekat yaparak göç ettirdiler ve bu bölgeyi boşalttılar ki ne yapsınlar, PKK buradan rahatla Suriye'yi destekleyebilsin. Yani buradan ikmal gitsin diye. Şimdi Türkiye'nin yapması gereken de budur. Yani bu Irak'ın kuzey batısında bulunan Türkmen bölgesi ki burası Musul'dur, Kerkük'tür, Telafer'dir, Tuzlu Humartu'dur. Buralara girip Türkiye'nin buraya yerleşmesi ve bu Irak'la Suriye arasındaki terör örgütü bağlantısını kontrol etmenin de yanında Türkmen demografisini yeniden düzenlemesi lazım. Yani Musul, Kerkük, Erbil bunların hepsi tarihi Osmanlı kentleridir. Bu terör örgütleri ve Irak'taki bölücüler tarafından buralar Türkmenlerin kaçırılmasıyla ne yapılmıştır? Kendi bölgeleri gibi getirilmiştir. Ovaköy sınır kapısı.
Sınır kapısı mı? Neden?
Evet, bu Ovaköy sınır kapısı Suriye, Irak ve Türkiye'nin birleştiği yerdedir. Biz burayı yıllardır açmaya çalışıyoruz fakat Amerikalılar bunun açılmasına izin vermiyorlar. Hala da hükümet bunu açmaya çalışıyor. Amerikalılar engel oluyor. Çünkü bu Ovaköy sınır kapısı açılırsa ne olur? Türkiye doğrudan Irak'taki Bağdat yönetimine ticaret yolunu açmış olur. Bu ticaret yolu açılırsa bu Irak'taki bölücüler hepsi aç kalır. İşte bunu engellemek için Amerika 30 yıldır bu Ovaköy sınır kapısını açmamıza engel oluyor. Türkiye bir an evvel Ovaköy sınır kapısını açmalı, Irak'la ticareti doğrudan yapmalı ve bu Ovaköy sınır kapısını bir kendine silah haline getirmesinin ötesinde Ovaköy'den güneye doğru olan Telafer, Tuzlu, Umartu ve Kerkük'e kadar olan bölgedeki Türkmen demografisini yeniden kurmalıdır ki burası ne olmasın, PKK'nın eline geçmesin ve İran'dan gelip de Suriye'ye giden bu terör ağının ne yapılsın, irtibatları kesilsin. Yani biz bu terör örgütünün ağını kesmek istiyorsak burada Irak'ın kuzeyinde kendi bölgemizi, Türkmen bölgesini kurup bu bataklık kuruyana kadar da oradan çıkmamamız lazım. Terör örgütlerinin lider kadrosunu hedef almalıyız. Eğer yılanın başını koparırsak yılan da ölür.